En az birisi sıfırdan farklı aynı birimden iki çokluğun karşılaştırılmasına, bölümüne oran denir. A'nın B'ye oranı iki farklı şekilde gösterilebilir. Oran birimsizdir. A bölü B eşittir C bölü D ifadesi diğer şekliyle gösterilecek olursa eğer A bölü B eşittir C bölü D yazdığımızda buradaki A ve D dışları, B ve C ise içleri oluşturmaktadır. Oran bir kesir olduğundan kesrin tüm özelliklerini oranda uygulayabilirsiniz. A bölü B eşittir C bölü D eşittir K ifadesinde K orantı sabitimizdir. Burayı detaylı incelemek istersek A bölü B eşittir K ise K'nın paydasında gizli bir 1 vardır. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman A eşittir B çarpı K ifadesine ulaşırız. Aynı şekilde C bölü D ifadesi de K orantı sabitine eşittir ve burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda C eşittir D çarpı K olarak ifademiz yazılabilir. A bölü B eşittir C bölü D eşittir E bölü F eşittir K orantısı diğer bir şekilde de gösterilebilir. Burada dikkat etmeniz gereken aynı sırayla yazmaktır. Burada birinci oranımız A bölü B'dir. A ve B birinci sırada. C bölü D ifadesi yazılırken C ve D'nin sıralamasını gözetmeliyiz. E bölü F yazılırken de E'yi ve F'yi üçüncü sırada yazılmıştır. Bu şekilde de gösterilebilir. Olduğuna göre B bölü A oranı kaçtır? Öncelikle içler dışlar çarpımı yapalım. 3 çarpı A artı B eşittir 2 çarpı 3A eksi 2B yazılır. İfademizi düzenlersek 3'ü ve 2'yi parantez içine dağıtalım. 3A artı 3B eşittir 6A eksi 4B olacaktır. A'ları bir tarafa, B'leri bir tarafa toplamamız gerekiyor. Buna göre 4B eksi 4B'yi karşıya atarsak bu kısım 7B ve eşitliğimizin sol tarafı da 3A'yı karşıya attığımızda eksi 3A olarak geçecektir. Buna göre eşitliğin sol tarafı 3A olacaktır. Dikkat etmemiz gereken şey B bölü A oranıdır. B bölü A oranını bulabilmek için eşitliğin her iki tarafını 7A'ya böleriz. 7A'ya bölmemizin sebebi buradaki B bölü A ifadesini oluşturabilmektir. Burada baktığımızda 7'ler birbiriyle sadeleşir. Eşitliğin sağ tarafında ise A'lar birbiriyle sadeleşir. Buna göre B bölü A oranı 3 bölü 7 olarak bulunur. Cevabımız D seçeneğidir.
Eşitliği veriliyor. Buna göre x kaçtır? İçler dışlar çarpımını yapalım. 9 çarpı x artı 1 eşittir 20 çarpı 3 tam 10'da 6. İfademizi düzenleyelim. 9x artı 9 eşittir 72 olacaktır. 9'u karşı tarafa attığımızda 9x eşittir 63 olarak bulunur. 9 ile x'in çarpıldığında 63 olabilmesi için x'in 7 olması gerekmektedir. Cevabımız D seçeneğidir. A bölü B eşittir C bölü D eşittir E bölü F eşittir 2 olduğuna göre A bölü B çarpı C bölü D çarpı F bölü E çarpımı kaçtır? Burada dikkat etmemiz gereken A bölü B ifadesinin 2'ye eşit olduğunu biliyoruz. O zaman birinci çarpanımız 2'dir. C bölü D ifadesinin de 2'ye eşit olduğunu biliyoruz. O zaman bu kısım da 2'dir. Burada dikkat etmemiz gereken E bölü F ifadesidir. E bölü F ifadesi 2'dir ama bize soruda F bölü E ifadesini sormaktadır. Buna göre F bölü E ifadesi 1 bölü 2 olacaktır. İspatını yapacak olursak burada içler dışlar çarpımı yapalım. E eşittir 2F olarak buluruz. Bize F bölü E lazım. Buna göre eşitliğin her tarafını E'ye bölelim. Buna göre E ile E sadeleştiği zaman eşitliğimizin sol tarafında 1 kaldı. 1 eşittir 2 çarpı F bölü E olacaktır. F bölü E'yi bulduk. Buna göre eşitliğin her iki tarafını 2'ye bölecek olursak eğer 1 bölü 2 eşittir. Buradaki 2 ile buradaki 2 sadeleşirse eğer F bölü E olarak bulunur. F bölü E'nin 1 bölü 2 olduğunu da yazdığımıza göre artık bunları çarparak işlemimizin sonucunu bulabiliriz. 2 çarpı 2 çarpı 1 bölü 2 ifadesi 2'ler sadeleşir ve 2 olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. A bölü B eşittir C bölü D eşittir E bölü F eşittir 2 bölü 7 olduğuna göre A artı C artı E bölü B artı D artı F oranı kaçtır? Burada A bölü B oranının 2 bölü 7'ye eşit olduğunu görebiliyoruz. Buna göre A'ya 2K dersek eğer B'nin 7K olması gerekir. Böylece K'lar sadeleştirdiğinde A bölü B 2 bölü 7 oranına eşit olacaktır. Aynı şekilde C yerine 2M, D yerine ise 7M yazabiliriz. E bölü F oranında ise E yerine 2L ve F yerine 7L yazabiliriz. Böylece oran bozulmaz. Şimdi bizde soruda istenen oranı yazmaya çalışalım. A yerine 2K, C yerine 2M ve E yerine 2L yazıyoruz. Bölü B yerine 7K, D yerine 7M F yerine 7L yazıyoruz. Pay kısmını iki ortak parantezine aldığımızda 2 parantezinde K artı M artı L ve payda kısmını 7 ortak parantezine aldığımızda yine K artı M artı L ifadesine ulaşırız. Burada K artı M artı L ifadesi hem pay hem payda da olduğu için birbiri ile sadeleşir ve soruda bizden istenen oranı 2 bölü 7 olarak bulabiliriz. Cevabımız A seçeneğidir. A bölü 4 eşittir B bölü 2 eşittir C bölü 3 ve 3A artı B eksi 2C eşittir 32 olduğuna göre A değeri kaçtır? Burada A bölü 4 eşittir B bölü 2 eşittir C bölü 3 ifadesini K orantı sabitine eşitleyelim. Buna göre A yerine 4K, B yerine 2K ve C yerine 3K yazabiliriz. Şurada işlem yapmamız gerekirse A yerine 4K yazdığımızda 4K bölü 4 eşittir K olacaktır. B yerine 2K yazdığımızda 2K bölü 2 ifadesi yine K orantı sabitine eşit olur. Ve C yerine 3K yazdığımızda 3K bölü 3'ten cevap yine K orantı sabitine eşit olacaktır. Buna göre artık 3A artı B eksi 2C ifadesini düzenli bir şekilde yazabiliriz. 3 çarpı A yerine 4K yazıyoruz. Artı B yerine 2K yazmıştık. Eksi 2 çarpı C yerine 3K yazıyoruz. Ve bunun cevabı 32'dir. İfademizi düzenlersek 12K artı 2K eksi 6K eşittir 32 bulunur. Burada terimler birbiriyle aynı, katsayıları toparlayalım. 8K eşittir 32 ve K sayısı yani orantı sabitimiz buradan 4 olarak bulunmuş olur. Soruda bizden A değerini istiyor. A değeri 4K'ya eşitti. K'nın 4 olduğunu bildiğimize göre 4 çarpı 4'ten A değerimiz 16 olacaktır. Cevabımız E seçeneğidir. X, Y ve Z pozitif tam sayılardır. 3x eşittir 4y ve 5x eşittir 2z olduğuna göre x artı y artı z toplamı en az kaçtır? Bu tarz sorularda x, y ve z yerine rastgele değerler vererek eşitlikleri sağlamaya çalışırsak sorunun çözümünü çok uzatmış oluruz. Her iki eşitlikte de x ifadesini gördüğümüz için buradaki x'lerin katsayılarını eşitlemeye çalışmamız gerekir. Eşitleyebilmek için bu ifadeyi 5 ile, bu ifadeyi ise 3 ile genişletmeliyiz. Buna göre birinci ifademiz 5 ile genişlettiğimizde 15x eşittir 20y olacaktır. Genişlettiğimiz için eşitlik bozulmaz. İkinci ifademiz ise 15x eşittir 6z olacaktır. 15x'leri eşitlediğimiz için artık bunları bir bütün olarak yazabiliriz. Yani 15x eşittir 20y ve eşittir 6z olacaktır. Burada x, y ve z'nin katsayılarını mümkün olduğunca küçük bir sayıda eşitlememiz gerekiyor. 15, 20 ve 6'nın en küçük ortak katları 60 olduğu için hepsini 60'ta eşitlemeye çalışalım. Buna göre z yerine 10, y yerine 60 olabilmesi için 20 çarpı y'nin 3 ve 15 çarpı x'in 60 olabilmesi için de x yerine 4 yazabiliriz. Böylece x artı y artı z toplamını en az olacak şekilde bulmuş oluruz. X yerine 4, y yerine 3, z yerine 10 yazdığımızda bu 3